Yer Adana. Türk, İngiliz ve İsrail ajanları yakın tarihlerin en büyük kapışmalarından birisini yaşıyorlar. Bu kapışmadan Türkiye galip çıkıyor. Türk güvenlik güçleri Adana'da bin dokuz yüz yıllık deri üzerine el yazması Tevrat ele geçirdi. Adana'daki Tevrat operasyonu sonrasında Başbakan Tayyip Erdoğan öyle büyük bir sırrın sahibi oldu ki bu sır açıklandığında İsrail ve Yahudilerin kimyası bozulacağı gibi siyaset ve dinler tarihi de değişecek. Peki neden bu kadar önemliydi bu kitap? Tabii ki operasyon çok özel ve gerçekten de çok büyük kapsamlı gerçekleştirilmişti. bin dokuz yüz yıllık el yazması Tevrat'ın varlığından aynı anda haberdar olan MİT, Mossad ve İngiliz gizli servisi M I altı Tevrat'ı ele geçirmek için aynı anda düğmeye basmıştı. Tabii ki olayın iç boyutu çok farklı. Çünkü İsrail Tevrat'ı imha etmek için arıyordu. Onu bulup sahip olmak için değil. Neden peki bunu istiyorlardı? Çünkü bu kitabın içindeki bazı şeyler İsrail'in sonunu hazırlayabilir. Hatta bunu güç olarak kendi devletimiz çok iyi bir şekilde de kullanabilir. Gerçekten ben de sizin kadar bu kitabı merak ediyor, araştırmalar yapıyorum. Ama elime geçen bilgileri az da olsa çok da olsa bu videoda size anlatıyorum. İsrail'i yerle bir edebilecek kadar kuvvetli bir kitap bu. Lütfen videonun devamını dikkatli bir şekilde izleyin. Tevrat'ı özellikle İsrail istiyor. Karşılığında da büyük bir servet öneriyordu. Tevrat'ta İsrail ve Yahudileri yakından ilgilendiren çok önemli sırlar vardı. Bu sırlardan haberi olan İsrail deri üzerine el yazması Tevrat'ı alarak kendi aleyhlerine kullanılmasını engellemek için imha etmek istedi. Ama bunu başaramadı. İşi sağlam almak isteyen MİT, Tevrat'ı satacak kişilere kırk milyon teklif edince anlaşma sağlandı. Aslında bu göstermelik bir teklifti. Çünkü işin ucunda kitabı ele geçirmek vardı. Bu pazarlığı öğrenen Mossad ve M I altı mensupları da buluşma yerine pusuya yattılar. Ama MİT elemanları onlara hareket kabiliyeti tanımadan Tevrat'ı ele geçirdi. Operasyon sırasında Mossad ajanları Adana Hilton Oteli'ne kaçarken M I altı üyeleri konsolosluk aracıyla olay yerinden uzaklaşmak zorunda kaldılar. İngilizlerin Tevrat'ı İsrail'e satmak için uğraştıkları, bu çalışmadan komisyon almayı planladıkları da ileri sürülüyordu. Bu müthiş gelişmeler MİT tarafından anı anına Başbakan Erdoğan'a bildirilince, Başbakan Tevrat'ın gizlice Ankara'ya getirilmesi talimatını verdi. İbranice el yazması Tevrat'ı incelemeye alan uzmanlar, dokuz metre boyundaki gerçek Tevrat üzerindeki çalışmaları büyük bir güvenlik çemberi içinde sürdürdüler. Tevrat'ı inceleyecek uzman ekibin oluşmasında çok titiz davranıldı. bin dokuz yüz yıllık Tevrat'ın incelenmesinden sonra ortaya çıkan sonuç şok ediciydi. Çünkü bin dokuz yüz yıllık Tevrat'la bugünkü Tevrat aynı değildi. Yani İsrail'in bugün kullandığı Tevrat tahrif edilmiş Tevrat olduğu ortaya çıktı. Bulunan Tevrat Kur'an'ı doğruluyor. Bilindiği gibi Kur'an Tevrat'ın kelimelerin ve anlamlarının değiştirilerek tahrifat yapıldığını yazar. Yahudilerin Tevrat'ta yaptıkları değişiklik Kur'an-ı Kerim'de şöyle anlatılır.
Yahudilerin bir kısmı kelimeleri yerlerinden değiştirirler ve dillerini eğip bükerek işittik ve karşı geldik derler. Nisa suresi kırk altıncı ayet. bin dokuz yüz yıllık Tevrat'ta ayrıca başka bir belgelenme olayı daha var. O da Hazreti Muhammed'in son peygamber olması. Tevrat'ta İsrailoğullarının dini ve siyasi anlayışlarına dayanak yaptığı bazı unsurların doğru olmadığı ortaya çıktı. Ve hepsinden daha önemlisi tahrif edilmiş Tevrat'ta son peygamberin Hazreti Muhammed olduğu açıkça vurgulanıyordu. Özellikle dünya bu gelişmeler içerisinde gerçekten şok yaşıyordu. Çünkü yıllardır Tevrat'ın asıl orijinal hali aranıyordu. Ve Türkiye topraklarında birçok yerde C I A, Mossad, M I altı ve K G B ajanları bu kitabın peşindeydi. Deprem etkisi yapacak bu gelişmeyi dünyaya anlatmak için uygun bir zamanlama muhakkak bulunacaktır. Aradan dört ve beş yıl geçmesine rağmen hala bu kitap kendi sırrını koruyor. Ayrıca kitabın yanında bulunan bazı parşömenlerde yazılan kutsal ahit sandığının yerini gösteren parşömenlerin de bulunduğu söyleniyor. Tarih boyunca topraklarımızda birçok uygarlık yaşadı ve son buldu. Bu uygarlıklardan kalan birçok antik eser Mezopotamya bölgesinde, özellikle İç Anadolu bölgesinde çokça rastlanacak bir durum. Ama öyleleri var ki bunlar gerçekten çok özel. Çünkü birçoğu hala günümüzde uygarlığını devam ettiren devletlerin sırlarını ve gizemlerini barındırıyor. Tarih boyunca birçok sır ve gizem ortaya çıktı. Bu kitaplar bazen bir kavimi, bir halkı, bir devleti değiştirdi. Şimdi neden bu kadar büyük bir gücün bir devletin elinde olmasını çok iyi anlayabiliyor musunuz? Tarihe baktığınız zaman birçok eser bulunduktan sonra, birçok kitap ortaya çıktıktan sonra tarihi kaynaklarında zaman içerisinde değiştiğini görebilirsiniz. Bunu elinde tutacak devletlerin ne kadar büyük bir güce sahip olduğunu düşünebiliyor musunuz? İşte Tevrat'ın orijinalinin bulunması İsrail için bu kadar kötü bir senaryoyu ortaya döküyor. Mossad ajanlarının bu Tevrat'ın peşinde olması ve bunu parçalamaya çalışmasının nedeni de zaten bu. Yahudi halkına gerçekleri anlatacak bir kitabı ve onları uyandıracak bir kitabı kesinlikle ortadan kaldırmak. Yahudi halkını uyandırmak onlar için en kötü senaryolardan bir tanesi olur. Bu gerçek. Çünkü İsrail kendi halkını dahi kandırabilen bir devlet yapısına sahip. Bugünkü birçok şeyin altında Mossad ajanının çıktığını biliyoruz. En son size Kapadokya'daki olayı anlatmıştım. Orada C I A ajanlarının bir şey aradığını, Mossad ajanlarıyla beraber bir şeyleri kurcaladığını size söylemiştim. Bu ahit sandığıydı. Yıllarca topraklarımızda hem Mossad ajanları hem C I A ajanları hem de K G B bu ahit sandığını aradılar. Ama ellerine hiçbir şekilde geçmedi. Ahit sandığı ile ilgili zaten bir video yaptım. Hemen bu videodan önceki videoya bakarsanız zaten göreceksiniz onu. Erdoğan'ın elindeki bu muhteşem güç İsrail'i gerçekten birçok konuda susturdu. Farkında mısınız? Neredeyse dört beş yıldır İsrail'le herhangi bir sıkıntı ve sorun yaşamıyoruz.
Bunun altında tabii ki farklı nedenler de olabilir. Ben bir araştırmacıyım. Siyasi hiçbir konu beni ilgilendirmez. Ama bu kitabın varlığı gerçekten de devletimize güç katacak bir durumda. Bu kitabın yanındaki parşömenlerse ayrı bir güç. Neden bunu söylüyorum? Parşömenlerin içinde yazılan ve bazı antik eserlerin de yerlerini söyleyen, gösteren parşömen yazıtları var. Bir kitap değildi sadece, daha fazlasıydı. Bu sırrın asıl gizemi burada. Çünkü bu parşömenlerdeki yazılanlar henüz kamuoyuna ne gösterildi, ne duyuruldu, ne de açıklandı. Gerçi bulunan Tevrat da aradan beş yıl geçmesine rağmen hala gün yüzüne çıkmış değil. Devlet kasasında ve devletin himayesinde duruyor. Arkadaşlar bu operasyonlar iki bin on iki yılında başlıyor. iki bin on iki yılından iki bin on altı yılına kadar uzanan bir hikaye bu. Kitap bulunuyor, parşömenler bulunuyor, Tevrat'ın farklı farklı yazılmış halleri bulunuyor. Ceylan derisine işlenen kitaplar mı dersiniz, altın kaplama kitaplar mı dersiniz? Birçok şey ele geçiriliyor. Ve bu ele geçirilenlerin ardından gelen güçse gerçekten sizi paha biçilmez bir hale getiriyor. Düşünebiliyor musunuz? Mossad, K G B, M I altı ve birçok ajan bu kitabın peşinde ve siz bunu ele geçiriyorsunuz. Erdoğan'ın elindeki bu gücün gerçekten farkında olmak gerekiyor. Bunu çok iyi analiz etmek lazım. Siz bir devletin resmen ipini elinizde tutuyorsunuz. Gerçekten eşsiz bir güç bu. Hem gizemlerini hem de sırlarını kendi devlet bünyenizde tutuyorsunuz. Bu devletin ipini istediğiniz zaman çekebilme gücüne sahipsiniz. Onların hem hayatlarını hem de dini yaşantılarını, hatta bıraktım bunları bir kenara, tarihlerini baştan sona tekrar yazmalarını sağlayacak bir kitaba sahipsiniz. Şimdi daha iyi anlayabiliyor musunuz? Düşünün ki ülkemizdeki tarihin birçoğu yanlış ve yanlış bir şekilde bugüne kadar gelmiş. Ve biri çıkıp diyor ki sizin tarihiniz bu. Siz hep yanlışlarla ve yanlış yollarla gittiniz. İşte bir devletin hem yıkılma sebebi hem de tarihinin baştan sona sıfırlanma sebebi. Bu kitabın ne anlama geldiğini inşallah anlayabilmiştirsiniz. Ben inanıyorum ki gerçek iman etmiş Yahudiler bu kitabın orijinaline ulaştıkları zaman inanın bana İslam dinine akın akın akacaklardır. Ben bugünün geleceğini biliyorum. Neden? Peygamber Efendimizin hadislerine dayanarak bunları söylüyorum.